Kukla turuyla bu farkı kapacağımızı düşünüyoruz.
İnşallah.
Ee, şimdi çünkü her doğru bildiğimiz cevap iki yüz puan.
İlk siz başlıyorsunuz.
Kim kukla, kim anlatıcı, nasıl bir karar verdin?
Ben kukla, Sibel
Biz de kukla.
Ben anladım.
anlat.
Sibel de anlatsın.
Alkışlar gelsin.
Gel öyle.
Hazırız deyince başlayacak. Hazır mısınız?
Kafayı
Pas hakkımız var.
Konuşabiliyor muyum?
Konuşamıyorsunuz. Pas hakkımız var ama çıkmıyorsa.
kafa
Kafa.
tırlatmak.
Tır,
Kaf zırlamak. Yok, kafayı üşütmek işte.
kafayı oynatmak. Kafayı cozutmak.
Kafayı kafayı
Bence <laughs> oradan çıkmıyor.
oynatmak işte.
Başka.
Kaf
Başa.
Bence pas deyin. Pas deyin, pas deyin.
Pas
Pas. Gelin gelin. Söylemeyin daha, söylemeyin.
Gel başka bu.
Söylemeyin. Bir daha döneceğiz kelimeye.
Öyle mi
Gelin.
Tamam.
dönecekmişiz?
Kafayı oynatma, kafayı. Kafayı tırtlatmak.
Ne yapıyorsunuz kitabı? Kitabı yiyor mu? Kitabı ha Yemek.
Kitabı yemek.
Yok, kitabı kitabı hatmetmek mi gibi bir şey.
Kitabı yiyeyim.
Ne yapıyor? Kitabı ne yapıyorsun? Kitabı, kitap tek kelime. Kitabın eki yok. Tamam, devam et.
Korku kitabı.
Kitabı ha,
Kitap canavarı.
kurdu, Kurdu, kurdu.
Ha. Ya, yani ya, yani ku, kurdu kurdu böyle anlatan görmedim.
Hayır, Tam kurdu böyle yapsanıza.
İçine geçmek,
İçine, içine girmek, içine atmak. Yollamak, Ha,
İçine kapanmak.
Bravo Erdal abi ama işte.
Son dakika.
Artık sonlara geldik. Burada fark açmamanız lazım. Ben elimden gelen kösteyi efendime söyleyeyim. <laughs> Çirkinleşmeler, bağırmalar.
Ya ben diyorum ki bir beş tane biliriz biz burada.
Beş, evet.
Rahat bilirsin.
Bir de iki kişi de şey.
Ay büyük konuşmayın, büyük konuşmayın.
Şimdi bizim kuklamız ve bizim anlatıcımız Hazal Hanım'la Pelin Hanım.
Evet.
Buyurun, buyurunuz efendim.
En az beş diyorum ben.
Başlayalım mı?
yüz seksen saniyemiz var. Baş. Süper.
Ya acayip ya.
Çok kolay ama bu.
E bizimki de kolaydı.
<laughs> Hep birbirleri
Evet yani suyuna gitmek.
Çabuk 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 çabuk.
Bağırdım burada.
Hepsini anlatın. Fark seçmeyin, sırayla anlatın.
Başladık.
Ek- ekran.
Ekran, hedef tahtası.
Hedef.
Bravo. Of ya.
Çok güzeliz, evet.
Müthiş gidiyoruz.
Ben söyleyeyim, sen bitir.
Başlayalım.
Kalp ritmi.
Tamam, güzel.
İndi çıktı.
Kalbime indirmek.
Ha, kalp inmesi
Aa, ama indi
Neyse
ya.
çıktı kalpin.
zaten biz yendik o yüzden.
Ama kalpte kaldık yani.
Tamam ama hiç sorun yok. Çok iyiyiz.
Ama beş tane çok güzel bildiniz. İlk başta çok güzel bildiniz.
Yani puan çok iyi yani. Hiç zorlamayalım yani.
Evet, çok iyi.
Hiç çok güzeliz. Tamam, geçmiş olsun.
Şimdi doksanlar ekibi dört bin altı yüz puanda, Öz doksanlar altı bin üç yüz puanda. İyi başladık. İyi başladık. Son tura gidiyoruz. Umutlarımız son turda. Yani bir umudumuz var hala. O da şu, yani full üstü full yapacağız. Karşı taraftan gelen cevapların hepsini cevaplayacağız. Yani işi buraya getirdiysek buradan da kurtulmasını biliriz diye düşünüyorum. Takıma hala güveniyorum. Ee,
Öyle yapma ama.
güveniyorum.
Güvenebilirsin.
Aşkım iki bin, iki bin puan oldu ama şimdi bir soru iki yüz elli puan bir cevap.
Güvenebilirsin. iki bin değil.
Oo.
Full yaparsanız iki bin beş yüz, öyle düşünün.
Evet.
Yani bir tane full'le direkt yakalıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi son tura gidiyoruz. Artık dananın kuyruğu kopacak sevgili izleyenler. Haydi bakalım.